Şu var şu. Çok da böyle insanların arasında sakınanı gördün mü? Yani bil ki o da sıkıntılı bir adam. Hani anlatılıyor. Adamın bir tanesi bir gün eve geliyor. Hanımı oturmuş yatağın üstünde hüngür hüngür ağlıyor. Hanım hayırdır, ne oldu? Efendi, ben böyle tesettürlü değildim. Şu karşıdaki ağaç var ya, oraya bir serçe kondu. Beni gördü o halimle. Allah Allah. Yani düşünün, insanları bıraktı. Kuşlardan sakınıyor yani. Şu kuş beni gördü çıplak halimle. Allah Allah. Adam indi, ağacı kesti. Yani kadına bak ne kadar veralı değil mi? Ağacı kesti adam. Ondan sonra adam bir gün iş yerindeyken hastalanıyor. Eve bir erken geli- geliyor. Kapıyı bir açıyor, içeriye bir giriyor. Hanımını başkasıyla yakalıyor.
Eyvah. Ağacı kestik.
Adam görüyor ama onlar görmüyorlar adamı. Adam çekiyor gidiyor. Terk ediyor o diyarı. Terk ediyor, başka memlekete gidiyor. Gittiği memlekette de, gittiği memlekette de hükümdarın altınları çalınmış. Ortalık birbirinde. Altınları arıyorlar. O işte tellallar çalıyorlar işte, hükümdarın altınlarını kim çaldı bulunursa şöyle olacak, böyle olacak. Arıyorlar, didik didik ediyorlar her yeri. O adam da o memlekete gelmiş tabii. Bir zaman orada yaşamış. Ondan sonra bir gün bakıyor, bir tane adam görüyor böyle. Ayaklarının üzerine basa basa yürüyor böyle yolda. Allah Allah. Diyor ki bu adam niye böyle yürüyor? Ya hiç sorma. Bu o kadar veralı bir adam ki, o kadar şüphelilerden sakınır ki, aman yolda belki karıncaya basarım diye böyle parmaklarının uçlarında yürüyor. Hemen hükümdarın yanına gidiyor. Diyor ki ben diyor hırsızı buldum. Kim? Filanca. Ya o güvenilir bir adam. Diyor, şöyle adam, böyle adam. Bu adam. Alıyorlar adamı, hakikaten konuşturuyorlar. Adam çıkıyor hırsız.
Nasıl oldu?
Diyorlar ki ya nasıl buldun sen kardeşim? Yani biz bu adama güveniriz. Bu adam karıncaya basmamak için parmak uçlarında yürüyen adam yani. Nasıl böyle bir şey yaptığını anladın? Dedi ki kim halkın içerisinde <laughs> kendini böyle çok veralı gibi göstermeye çalışıyorsa bilin ki o suçludur.
Allah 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 Allah.
Yani o tabii <laughs> tecrübesi biraz kötü ama yani neticede işi çözüyor. Ha böyle gösteriş için de yapılmayacak bu iş. Çok veralı gibi görünüyorsun. Bir bakıyorsun iki gün sonra ayağın kaymış gitmiş. Niye? Çünkü gösterişten yapmış onu. Ha dikkat edeceğiz. Ama Allah için yapacağız bu dikkati. Allah için yapacağız bu dikkati. Birileri görsün, birileri etsin dedin mi bir zaman sonra foyan ortaya çıkar. Allah muhafaza etsin.